Tane çay versene bize. Sağ ol. Bak kim geliyor bak. Çalı kuşun geliyor.
Dönüş.
Derya'cığım.
Şaşkınım benim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İçliklerimi de getirseydin ya.
<laughs> Getirdim getirdim kalın çoraplarını. Malum. Burası soğuk, fırtına var gibi.
Hadi uzatma, otur.
Derya, niye söylemedin onun burada olacağını?
Hadi gel otur işte hadi.
Neyse. Bak kuzenimiz Feride, kardeşim Derya.
Merhaba.
Merhaba Derya ben.
Memnun oldum.
Hadi tanış herkesle.
Merhaba, Serdar ben de.
Canan ben de.
Ben de Derya'nın Mustafa'sı.
Memnun oldum.
Ne haber Çalıkuşu?
İyi Musti sen?
İyi. Geçin buyurun.
Hadi gel.
Gel Feride.
Otur sen Bella. Gel Canan, çok sağ ol.
Abi ne gerek vardı şimdi buna?
Oğlum konuşun barışın işte, Allah Allah.
Ben barışmayacağım.
Eh be kardeşim, eh be. Bak kim geliyor bak. Abi kolay gelsin. Abicim hanımefendilere dört tane alabilir miyiz sana zahmet?
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Ne güzel keyifli bir takımsınız.
Bize genelde çete diyorlar.
<laughs> Ee, Derya, sen mimarlık okuyormuşsun. Çok güzel bölüm ya.
Hı hı, çok keyifli. Sen kazanmadın mı üniversiteyi?
Ee, hastalandıktan sonra liseye devam edemedim. Yani bırakmak zorunda kaldım.
Ee, sevdin mi Türkiye'yi?
Sevdim. Yani Ayvalık çok güzel bir yer. Sonra e, yengemle, kuzenlerimle, amcamla falan tanıştım. Daha ne olsun ki? Dönüş bana söz verdi. Eğer ki iyileşirsem bisikletle İzmir'e gideceğiz.
Sen bir iyileş de istediğin gibi gezeriz. Aa bak keşke kamerayı getirseydik. Bugün ne güzel anılarımızı kaydederdik.
Evet, şey Somer enişte onu bugün yaptıracaktı.
Ne kamerası?
Feride sağ olsun. Almanya'dan kamera hediye etti bana getirip. Ee, ama dün Somer'in işte bir şeyler çekerken kamera tutukluk yaptı, bozuldu. O da bugün tamire götürecekti herhalde. Getirir.
Oo, kamera falan. Allah muhabbetinizi arttırsın Dönüşçüm.
Derya, ben sana da bir hediye aldım.
Ay doğru. Keşke onu getirseydik bak. Ne güzel sen verirdin Derya'ya hediyesini.
Gerek yoktu. Çok teşekkür ederim ama.
Rica ederim.
Kamera da iyiymiş.
Bence bir insan aşık olunca gurur murur kalmaz adamda.
Yok be Mustafa. Öyle olmuyor sanki. İnsan gururu incine incine sevmemeyi öğreniyor bence.
Aşıksan karşındakinin gururunu incitmezsin zaten.
Öyle mi Serdar? Biz hep incitenleri, kırıp yerle bir edenleri gördük nedense.
O halde sevmeye devam etmemek gerekiyormuş. Söylemiştim. Artık kimin gururu kırıldı, kimin aşkı yalandı, oralara hiç girmeyeceğim.
Aşk da gurur da birbiriyle yarışır bence. O yüzden de kimsenin gerçekten sevmeye vakti kalmaz. Hep geç kalınır.
İyi. Ya tutmayalım biz seni o zaman.
Hayata geç kalmak istemediğimdendir belki de. Yani ben peşinden koşmak değil, durup sevmek istiyorum.
Bu arada daha oturacağız mı? Benim derse yetişmem lazım.
Hadi ben de üstümü değiştirip geleyim. Ben sizi alırım buradan, yola çıkarız sonra.
Görüşürüz.
Ee, Derya tutabilir misin?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Lavabo içeride, solda hemen.
Teşekkürler.
Serdar, Feride'ye karşı biraz daha nazik davranır mısın lütfen? Niye o şekilde konuşuyorsun kızla? Yok biz seni tutmayalım falan. Ya kız hasta. Hiç mi vicdanın sızlamıyor senin ya? Bak dokum da uymadı ona, yardımcı da olamayacağım zaten.
Ya tamam, onun için üzüldüm. Umarım en kısa zamanda uyan biri bulunur.
Ayrıca bana tavır yapmaktan da vazgeç.
Sana tavır falan yaptığım yok ya. Ne kızgınlık, ne öfke, ne de özlem. Hiç.
Sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum artık.
Serdar amma uzattın ama bak.
Yok yok Derya'cığım. Belli ki biz Serdar'la aynı fikirdeyiz bu konuda.
Neyse ya. Ben gidiyorum.
Nereye?
Mustafa gelince söylersiniz, geçerken beni de alır. Hadi görüşürüz.
Ee, nereye gitti Serdar? Dönüş bugün çok güzeldi. Bugünden sonra hiç ölmek istemiyorum. Keşke biraz daha tadını çıkarsam.
Ferideciğim, böyle şeyler söyleme lütfen.
Ne bileyim işte yani enerjim tükenince aklıma bir anda bunlar geliyor. Nasıl desem sanki güzel bir şeyin ardından böyle nefesim kesilecek gibi.
Feride, hayır. Bak, sen iyi olacaksın. Böyle şeyleri aklına bile getirme. Hem bak, biz seninle bisiklet turuna çıkacağız. Ya?
Yarın diyalize gideceğim. Bir yere çıkamam ki.
Tamam, yarın ben seninle gelirim, merak etme, yanında olurum.
Sağ ol. Güzel şeyler düşün dedin ya. Hı.
Hı.
Aklıma Serdar geldi. Ya ne güzel gülüyordu öyle. Çok tatlıydı. Sence, sence o da beni beğenmiş midir?
Beğenmiştir tabii. Neden beğenmesin? Sen çok güzel bir kızsın Feride.
Keşke onu bir daha görebilsem.
Görüşürsünüz. Görüşürsünüz. Ben, ben ararım Serdar'ı. Ee, seninle buluştururum mutlaka.
Ay, iyi ki buraya gelmişim ya. Sen benim mutluluk ilacım gibi bir şeysin Dönüş.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.